Benim oğlumun pastası bugün, biz doğum günü kutlayacağız oğlumun doğum gününü. Ver diyorum sana şunu, ver ver, düşecek şimdi pasta, verir misin şunu? Sen yine nereden çıktın ya? Şu pastayı verir misin? Oğlum alın çabuk pastayı. Ay çabuk tutun şu cadıyı. Çabuk ver diyorum sana, ver. Bugün Tuğtekin'in doğum günü. İyi ki doğdun Tuğtekin.
Mickey Mouse.
İyi ki doğdun Tuğtekin.
Mickey Mouse anne.
Mutlu yıllar anneciğim.
Mickey Mouse.
İyi ki doğdun. Evet, Mickey Mouse'lu. İyi ki doğdun anneciğim. Mutlu yıllar, alkış. Ay bu da kim pastamızı kaçırıyor? Ay pastamızı kaçırıyor. Nereye gidiyorsun sen pastamızı? <gasps> Yakala oğlum, yakala çabuk kızım, yakalayın pastayı. Çabuk şu cadıyı yakalayın pastamızı. Çabuk pastamızı ver diyorum sana. Ver şu pastayı, benim oğlumun pastası. Bugün biz doğum günü kutlayacağız oğlumun doğum gününü. Ver diyorum sana şunu, ver ver, düşecek şimdi pasta, verir misin şunu? Sen yine nereden çıktın ya? Şu pastayı verir misin? Oğlum alın çabuk pastayı. Ay çabuk tutun şu cadıyı. Çabuk ver diyorum sana, ver. Anneciğim şimdi düşecek pasta. Hayır benim oğlum bugün doğum günü, tamam mı?
O pasta benim hakkım.
Hayır benim oğlumun, ver diyorum sana, ver. Ay, ah, aldım çabuk. Türker kaçın çabuk, hayır. Hayır Türker çabuk bırak oğlumu. Oğlumu bırak çabuk. Gelin çocuklar, kaçıyoruz çabuk. <laughs> Yakalayın. Hadi bırak çabuk, kaç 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 kaç. Sen burada kalacaksın, sana pasta yok, tamam mı? Sen burada kalacaksın.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear you. Happy birthday to you.